Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finali ilk maçında Beşiktaş'ın sahasında Tüpraş Stadında Beşiktaş'ı konuk ediyoruz. Kadro değişikliklerim yansımadı mı? Ha gerçi evet, Ali 11'deydi. Evet, Fenerbahçe'yle 3-3 berabere kaldık. Hemen ardından zorlu bir Beşiktaş sınavı. Yeni transferlerden Jobe Bellingham ilk 11'de. Jude Bellingham'ın kardeşi Sunderland'den geldi Türkiye'ye.
We simply have to focus on this man.
Ve Alex Oxlade-Chamberlain son maçta hat-trick yaptı, o da Almoez Ali gibi.
Following a hat-trick, does he have another big performance in him this time? Stay with us on EA TV. Well, so many interesting things to see and do here in Istanbul.
Ve 90 dakikaya Vincent Aboubakar'ın vuruşuyla Rıza Çalımbay'ın ekibi başlıyor.
Football watching is amongst them. Welcome to the Beşiktaş district.
Gedson Fernandes, Hadžiahmetović,
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
Chamberlain, Alex Oxlade-Chamberlain,
And what we have coming up for you is the quarter-final first leg in the Cup.
Dragovic, Cenk, yağmurlu bir hava yine ıslak bir zemin.
What might we see today, Stuart?
Volkan Kaya, Volkan Amartey geldi girdi araya.
Well, thanks, Derek. This could be a cagey affair. Neither side will want to go into that second leg playing catch-up, so I'm expecting a really good tactical battle today.
Gedson Fernandes, Gedson, Muleka, Jackson Muleka.
Well, he can he finish?
Muleka ceza sahasında vuruş, Keylor Navas.
Oh, that's textbook goalkeeping.
Son anda müdahale etti Navas. Köşe vuruşunu kullanıyor Beşiktaş. Gedson Fernandes.
Well, they fancy a short one.
Alex Oxlade-Chamberlain ortayı da kesti.
Clearance left a bit to be desired.
Stamenic. Jobe Bellingham kaptırdı. Keylor Navas için rahat bir top.
Dribbled back with ease by the keeper.
Jesus Gallardo. Volkan Kaya.
Ali.
Almoez Ali. Juan Carlos Gauto.
Now out on the flank.
Juan Carlos Gauto.
Can they forge ahead?
Gauto vurdu yandan dışarıda.
No! Chance missed.
And a big chance at that, Derek. He should have put them in the driving seat there.
Dakika 9, 0-0'lık eşitlik var Tüpraş Stadında. Tabi tatsız bir beraberlik Fenerbahçe ile.
Well, they do like to press whenever they can. Well, the fans have been wondering how this might go. It is his debut game. Stuart, what should we be looking for from him today?
Well, they were looking a bit thin in the middle of the park. Had to reinforce it's a good bit of business in that sense.
Valentin Rozier, Cenk Özkaçar, Bozidar Dragovic, Jobe Bellingham, Jobe Bellingham, İyi spin attı Jobe Bellingham.
It'll be interesting to see how he settles in. It can take time, but hopefully he can get off to a quick start.
Daldı içeriye Wagner, Amartey Mert, Tayyip Talha Sanucu, Gedson, Jackson Muleka, Homam Ahmet, Juan Carlos Gauto, Almoez Ali araya girmek istedi.
That's how to do it inside your own penalty area. Work out. A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Amartey, top Ankara temsilcisinin Homam Ahmet, Juan Carlos Gauto indi çizgiye, ortayı da kesti Amartey.
Plenty of players waiting in the middle. The most confident clearance.
Hazi Ahmetoviç, Abubakar indirdi Chamberlain, Çembi Çembi. Yine fiziğiyle Ankara ekibinde topu alan Volkan oldu. Stamenic iyi yere Cenk'i gördü. Cenk'ten Almoez düşüncesi, Tayyip Talha daha yakın.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Amir Rozier. Tekrar Amir.
Gedson Fernandes.
Jetson.
Plenty of support here.
Jetson Fernandez. Jackson Muleka.
Abubakar.
Abubakar.
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Hüseyin Çetin. Hazi Ahmetoviç attı topu. Hazi Ahmetoviç.
Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain. Cenk Özkaçar müdahale etti. Gauto'ya da kazandırdı topu. Valentin Rozier geldi.
Losing possession here.
Gauto'yu kapattı. Evet, takım ofansifi almakta bir fayda gördük.
Oxlade-Chamberlain.
Sankinim. Chamberlain. Eyvah. Ya niye her taktik değiştirdiğimde ben sapıtıyoruz biz.
Will he shoot? The fans hope so. And still a chance. And held by the keeper at the second time of asking.
Navas tokatladı ikinci hamlede Allah Abubakar Navas'ı yere yıktı. Karar devam.
Just pulled off a great first save there. Now they can really calm down.
Jesus Gallardo. Volkan. Önünde iyi bir boşluk var. Volkan geçemedi.
And a tidy tackle.
Hazi Ahmetoviç. Zemin çok ıslak, top ağırlaşıyor. Homam'dan ona yakın markaj.
The threat is there.
Ama önü çok kötü açıldı. Neyse ki Hüseyin geldi.
Piece of the penalty. Can they get themselves in front?
Karar penaltı. Olacak iş değil. Tekrar izliyoruz pozisyonu.
Well, there might have been a case for a yellow card, but the referee didn't see it that way.
Burada penaltı kararı çıktı.
Well, Derek, it's a foul, yes, absolutely.
Abubakar geliyor.
But for me, it's not a yellow card. The ref has got that right.
Can he make it 1-0?
Abubakar, Keylor Navas.
In the right direction and saving it.
Navas penaltıda geçit vermedi Abubakar'a.
Just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
Vincent Abubakar. Turun kaderini belirleyen anlardan biri belki de.
With a short one here. Played into the box.
Chamberlain, Tayyip Talha, Volkan çizgide müdahale etti. Almoez Ali uzaklaştırmak istedi.
Doing well to win it back. What can they do from here?
Amir'de kaldı top. Hadzi Ahmetoviç.
He's got to score! Well, he didn't catch it badly.
Yine bir penaltı.
Certainly questions to be asked about the lack of accuracy there.
Aman bir an penaltı zannettim. Navas. Stamenic. Cenk.
Homam Ahmed.
Homam Ahmet.
Well read to win possession back.
Chamberlain pas arası yaptı. Bizim takım yine yağmurun garabetinden midir? Oynamamaya başladı. Eyvah eyvah, bakar mısınız?
Plenty of support here.
Rezalete bakınız.
Well, just narrowly over the crossbar.
Neyse ki out.
Good hit, though.
Navas. Kısa başladı Stamenic'le. Hüseyin. Wagner geldi girdi araya. Olacak iş değil. Pas hatalarını deli gibi yapıyoruz.
Oxlade-Chamberlain.
Ve bakar mısınız? Dokunamıyoruz rakibe.
He's there for it.
Chamberlain, Navas.
But that textbook goalkeeping.
Yine başarılı kalesinde. Keylor Navas 39 dakika geride kaldı Tüpraş'ta.
Delivering it.
Beşiktaş'ta, İstanbul'da. Bir kafa, neyse ki yandan out Abubakar.
Splendid opportunity there.
Yine kısa çıktı Navas. Stamenic. Cenk Özkaçar. Volkan Kaya. Ya.
Putting it back.
<laughs> Evet, gerçekten sözün bittiği yerlerdeyiz.
Haji Ahmetovic.
Geçmeyen pası gördüğünüz zaman ben yorum yapmıyorum artık çünkü
Abubakar. And the keeper has to deal with it.
Abubakar Bey buradan bir de şut geldi. Ya yorum yok ya.
What can they pick out?
İnsanların parasını alıyorsunuz. Bir şey demiyoruz yani artık.
He read the delivery superbly, but couldn't quite keep the header down.
Cenk Tosun. Bu rezillik, rezillik yani. Az önce yaşanan şey en hafif tabirle rezillikti bu arada.
<laughs> Ben nereye yönlendirdim? Gitti Muleka'nın ayağına verdi adam. Gol yemek için her şeyi yapıyoruz.
Can he find the right pass?
Sağ ol Stamenic'cim ya. Sen de olmasan yani.
If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on.
Homan bıraktı Almoez Ali'ye. Almoez Ali.
Can they get themselves in front here?
Almoez Ali vurdu.
And the whistle is sounded for...
Fazla aşırttı. Uzun zaman sonra ilk hataydı. İlk yarıyı da bitirdi maçın hakemi. 0-0. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finali ilk maçında 0-0 Homam Ahmet.
Well, we can get the ball rolling again. Interesting to see how the second half pans out.
Tek top Gauto'nun olduğu kanada Gauto topu <laughs> söktü ama taca gitti topla. Takım ofansifi aldığımız halde rezalet oynuyoruz. Tayyip Talha. Bakar mısınız?
Gedson Fernandes.
Namümkün rakipten top almak. Volkan. Gittiler, iki kişi bozdular. Volkan. Buz gibi. Soğukkanlılık nedir? Juan Carlos Gauto.
Afforded him.
Genç Messi, Junior Messi.
Options in the middle.
Bir de oradan topla çıktık ki bir de oradan Mert.
Well, the love drifting in off the flank. The keeper stretching to deny him.
Koulibaly'yi ısındırmıştı. Koulibaly çok geç kalmadan oyuna giriyor golcü Almoez'in yerine.
Defence. See how the defence keen to take it short here.
Volkan verdi Gauto'ya.
Decided to come in from the flank.
Jesus Gallardo, Tayyip Talha dağ gibi durdu.
Piece of defending to bring it to an end.
Orada Tayyip Talha. Kalecisi Mert'e döndü. Mert uzunca bir top. Stamenic, Volkan. <laughs> Ya Volkan o kadar çok kritik top kaybettin ki artık yani.
Been wondering for a while now, would it happen for Manchester United?
Oh, he's in
Now it has.
Evet bakın gol nasıl yenir.
behind them here, Derek.
Abubakar'ın önünü açtık. Gol nasıl yenir?
The first goal of the game, and the lead
Edilecek çok şey var da. Volkan bir git ya. Bir de bana trip atıyorsun. Allah kitap Muhammed aşkına git ya. Tamam sen de defol. Bellingham çok kötüydün abi. Git geliş gel.
flatter them.
3 oyuncuyu birden değiştirdim.
Good value for it.
Sizden bir tane olmaz abi belli. Soramayacaksın kardeşim.
The match has restarted, 1-0 here.
Eric Sanchez. Ya bakar mısın şu top açmaya? <laughs> 32'ye gelmedi bak. İmleç. Diyorum ya oyun gerçekten. Ah Allah aşkına.
Losing possession a bit easily.
Ben ağlamayayım. Kimler ağlasın ha dostlar?
He has teammates around him.
Baba nasıl kayıyor bak.
Feeding it through.
Bozidar sen gidene kadar 4 kere falan aldı Tayyip Talha topu ya.
Oh, but brilliantly read to cut it out. It looks so promising. Mert Günok.
Very effective pass.
Lan oğlum bir geçirin şu pasları bir kere de ya. Oy ki oy. Başladık yine kanser etmelere.
Oxlade-Chamberlain. And space to attack.
Bozidar Dragovic iyi sıyrıldı. Ortayı da kesti ama yani nereye?
Now the cross came over. A real need to get rid of the ball here. Gedson Fernandes.
Bakar mısınız? Abi izliyoruz. Oy ben kafamı yemeyeyim de kimler yesin ya Rabbel alemin.
Here's Oxlade-Chamberlain.
Olacak iş değil.
And Cenk Tosun. Must be. And there it is, the goal they wanted with security.
Şimdi yani gerçekten
They lead by 2 now.
vallahi kaydı durdurup oyunu kapatasım var da sizlere olan.
Breathe a bit more easily.
Bak Allah'ım.
Cut out.
<laughs> Ben nasıl yeni oyuncu alayım?
Tosun.
Bana söyler misiniz? Bana diyor ki oyun.
Will he find the net?
Onu da yerine basın be.
Well, it might still work out for them.
Hatırımız kalır. Yazıklar olsun.
And problem solved for now.
Ha, çıldıracağım.
Going well, but nothing comes of it. Now breaking at pace, potential danger. Can they make it count? That was a good counter-attack in the making, but very alert defending.
Dürttüğümüz topa bakın. Ultra ofansif ya. İnceldiği yerden kopsun artık. Gol atmamız lazım.
Well, we're inside the final quarter of an hour now. Oh, the threat is there. Well, in the final analysis, it was good defending.
Bakar mısınız abi? Normalde gözüm kapalı attım pasların. Hiçbir rakibe gitmiyor. Takımı komple öne çıkarttım. Ne yapayım?
Now can they make something happen?
Yaz.
And a chance to whip it in here.
Vallahi yok artık ya.
Oh, what an opportunity.
Bu da girsin artık. Koulibaly.
To clear the smoking they still believe.
80. dakika. Yapacak bir şey yok. İnceldiği yerden koparacağız. Hocam inşallah doğru bir karar vermişimdir.
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it 2-1.
Neyse ki o golü attık ya. Ya bunun bir üstü artık şeydi böyle.
Oxlade-Chamberlain.
Kurumaktı yani golsüzlükten.
He's lost out here, Oxlade-Chamberlain.
Hüseyin. Arda.
Jesus Gallardo. And A throw in forthcoming.
Dragovic.
And a substitution in the offing.
Gallardo. Bak bak.
Options in the centre.
Orta geldi. Tayyip Talha Sanucu.
The last line of defence.
Amir.
That's a good-looking ball.
Şimdi Semih Yılmaz. 86'da Tüpraş yıkıldı. İşte o dans. Bu sezonun flash liberosu Semih.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted this.
Sol ayağıyla güdümlü kurşun yolladı Mert Günok'un koruduğu kaleye.
And once he gets onto it, smashes it past the keeper with great technique. What an emphatic finish that is.
Semih, Semih, Semih neler yaptı öyle. Ne diyordu?
Now, you've really got to give credit to the entire team, because this was a bit like climbing Mount Everest.
Bir nal, bir atı, bir at, bir yiğidi miydi? Öyle bir şeydi evet. Ama bir dakika, hayır. Kick-off istemiyorum. Bravo Sülo. Semih alırsa tehlike yaratır. Aktı gitti bile.
So much focus within the team and completely focused on winning the game now.
Bak. Takım ofansifte.
Can he put them in front?
Koulibaly, Mert.
Just still.
Koulibaly.
Now, who can he pick out?
Ah. Kararsızlık.
Oh, perhaps to win it.
Koulibaly bıraktı. Lan Arda.
Well, it looks so promising, but a goal kick the outcome.
Ya. <laughs> Yaşanan pozisyona gelin, ağlayacağım ben, kazanmayayım diye her şeyi yapıyor bu oyun. Yetkililere sesleniyorum artık, yeter ya. Vallahi billahi yeter ya. Ha, yakın başlayacak maç bitecek şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya, yeter ya. Ya.
And the whistle is that of the referee, signalling an end to this very entertaining contest.
Vallahi ağlayacağım, gözlerim doldu artık.
A scoring draw
Yayında yapımda emeği geçen, bu momentum olayını hala çözmeyen bütün EA görevlilerinin topunun
and Stuart, the return game.
Entertaining being the operative word, Derek.
Allah bin bir belasını versin.
It might be a bit cagey today, but it was far from it.
Demeyecektim dedirttiniz, tamam mı bak.
Plenty of bright attacking prospects both sides.
Açık net söylüyorum, Allah belanızı versin. Bizi bu hallere getirdiniz.
Well, the one rule over this work about the positive, Stuart.
Para veriyoruz. Haram zehir zıkkım olsun.
Well, he scored a good goal and created lots of chances for himself.
Mutlu akşamlar.